Dondurulmuş muzdan harika bir sandviçli dondurma yapılıyormuş. Koş deniyorum. Geldim. Çok iyi duruyor. Sandviç dondurmaya zirve yapmış tarif. 4 tane orta boy muzu bir gece beklettim. Bunları bir blenderdan geçireceğiz. Geçirmeden aşağıda abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Evet, muz şöyle dondurma kıvamı aldı bak. Kaseye alıyoruz. Üstüne bir paket krem şanti, 2 yemek kaşığı labne ve şöyle bebe bisküvilerini kırıyoruz içine. Benim kadar kaslıysanız ellerinizle yapabilirsiniz. Şimdi bunları karıştırıyoruz. Harcı bir köşeye koyduk. Tarifteki bisküviyi buldum. Şöyle tipi. 4 sıra diziyordu. Düzgün durması için şöyle bir şey aldım ben. Rahat rahat dök. Aynı şekilde kapatıyoruz. Şöyle oldu. 2-3 saat dondurup hemen geliyorum. Hop, dondu bile abi. Tahtayı alıp keseceğim. Dilimlere ayırıyoruz. Aha işte size dondurma sandviç çok iyi oldu, tipi şöyle. 16 tane böyle dondurmanız oluyor. Şimdi tat önemli, tadına bakıyorum. Bisküvinin de tadı çok güzel. O yüzden aşırı güzel olmuş. Ay bayağı iyi lan. Muz oranı falan çok güzel. Cuk oturmuş. Bayağı sevdim. Bir oturuşta 6-7 tane yerim.